Ülkenin belirli bazı bölgelerinde yaşanan kuraklık nedeniyle çiftçiler mağduriyet yaşıyor. Çiftçilerin yaşadığı sorun ve sıkıntıları dinleyen HÜDA PAR Batman İl Başkanı Davut Şahin, yetkililerin ivedilikle çiftçilere destek çıkması gerektiğini belirtti.
Türkiye'de şiddetli kuraklık 41 ilde etkili oldu. Ülkenin tahıl ihtiyacının önemli bölümünü karşılayan Güneydoğu Anadolu bölgesi de kuraklıktan nasibini aldı. Mercimek, buğday ve arpa ekili hububat alanlarında %70 ila 90 arasında kuraklıktan kaynaklı zarar gördü. Kuraklıktan nasibini alan illerden biri de Batman oldu. HÜDA PAR Batman İl Başkanı Davut Şahin, çiftçilerin yaşadığı mağduriyeti görmek için Batman'ın Binatlı köylüleriyle bir araya geldi. Çiftçi bu yılı tamamen zararla kapatmış durumda diyen Şahin, kuraklığın verdiği zarara değindi.
Şu anda içinde bulunduğumuz tarla 100 dönüme yakın bir tarla fakat biçer bile girmemiş. Yani sulanamadığı için maalesef başak tutmamış, tane tutmamış. Biçilen tarlalardaysa kayıplar %90-95 civarında bir ürün kaybı söz konusu. Dolayısıyla çiftçi nereden bakarsan bakalım tamamen bu yılı zararla kapatmış durumda. Elde edilen %5'lik %10'luk ürün de yine tahıl olarak ve bir sonraki yılda ekilecek tohum niteliğinde değil. Onlar da belki ancak hayvanlara verilebilecek niteliktedir.
Şahin, çiftçilerin mağduriyetlerinin giderilmesi için yetkililere seslendi.
Bu çiftçilerimizin mağduriyetinin çözümü hangi kuruma tekabül ediyorsa, hangi kuruma taalluk ediyorsa bu kurumların başta Batman Valiliğimizin ve ondan sonraki bu kurumlarımızın mutlaka bir araya gelip bu çiftçilerimizin mağduriyetini gidermek için gerekli olan artık tohum desteği mi olur, gübre desteği mi olur, mazot desteği mi olur, farklı şekilde işte efendim Ziraat Bankası veya tarım kooperatiflerine olan borçlarının silinmesi mi olur? Bir şekilde bu çiftçilerimizle bir araya gelip bu mağduriyetlerini giderilmesi gerekiyor.
Borçlarını nasıl ödeyeceklerini kara kara düşünen çiftçilerse oluşan zararın bir daha yaşanmaması adına 10 yıldır faaliyete geçirilmeyen su kanalının acilen hizmete açılmasını talep etti.
2008'de de böyle bir durum yaşamıştık. Ama bugün devlette sistemimiz bu kanal yapılmışken 10 sene evvel suyumuz gelecek diye daha hala susuz. Kanalımız kurudur. Eğer kanalımıza su akmış olsaydı şimdi ekinlerimiz olacaktı. Yeşil olacaktı ve faydalanmış olacaktı bu ürünlerimizden. Ofisin özelliği, ofis çiftçinin kara gün dostudur diye bir laf var. Bir laf var. <laughs> Bu bugün kara günümüzdür maalesef. <laughs> Bizi desteklesin devlet. Yani ne tohumumuz var bu sene, ne gübre alabiliyoruz, ne tohum alabiliyoruz.
Bir an önce bu kanallarda suların akılması. Başka bir şey istemem. Şimdi su akmış olsaydı bu kurutulmuş, kurumuş ekinler böyle olmazdı.
Ne biz mağdur olurduk, ne şikayetimiz olurdu. Valla benim kaybım 400 dönüm ortaklaşa icar etmişim, sıfır. 5 ton mercimeğim var ama hangi zarara tekabül edecek? Gübreye mi gidecek, mazota mı gidecek, tekrar o tarlayı icar etmeye mi gidecek? O şekilde.
Kanal bize yapmışlar, su bıraksınlar. Bu sene mağduriyet yaşamışız, başka sene yaşamak istemiyoruz. Gerçekten mağduruz. İstersen tarım mensupları da gelip bakabilirler, tespitini yapabilirler. Yerindedir. 100 dönümlük bir tarla 20-30 teneke verilirse yetkililere sesleniyorum. Peki bu gelir kimi karşılayacak?